Arkadaşlar, Navigasyon Market'ten herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız Suzuki Jimny. Uyguladığımız multimedya sistemi dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto'lu Q L E D ekrana sahip COMWEGEN markalı multimedya sistemi arkadaşlar. Bu multimedya sisteminde Bluetooth versiyonu beş nokta sıfır olduğundan dolayı kopma, donma, kasma gibi bir problemle karşılaşmazsınız. Gayet hızlı, seri bir şekilde çalışır arkadaşlar. CarPlay'den sizlere bahsetmek istiyorum. CarPlay'imizde güncel navigasyonumuzu kullanabilirsiniz. Buradan istediğimiz konumu telefonumuzun navigasyonu üzerinden kullanabiliriz. Yazabiliriz arkadaşlar. Buraya istediğimiz adresi yazdığımızda buradan, e, konumumuzu belirliyor arkadaşlar. Git dediğimizde istediğimiz adrese gitmemizi sağlıyor arkadaşlar.
Ankara Şehirlerarası Otobüs.
Bu şekilde navigasyonumuzu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yan bölüme kaydırdığımızda telefon görüşmelerimizi buradan yapabiliyoruz. Hızlı aramalar, son aramalar, kişiler ve klavye şeklinde buradan telefon tuş takımıyla arama yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesajlar bölümümüzde burada bize görüntüleme şansına sahip. Buradan mesajlarımızı sesli olarak yanıtlayabiliyoruz. Yan bölmeye kaydırdığımızda Spotify ve YouTube müzikten istediğimiz müziği dinleme şansına sahibiz arkadaşlar. Ve WhatsApp'ınızdan gelen mesajları sesli olarak okur, biz de sesli olarak yanıtlama yapabiliyoruz. CarPlay'imiz bu şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Gayet seri, hızlı bir şekilde. Aracımızın renk ambiyansına göre kenar renk ambiyansımız da aynı renkte yanmaktadır arkadaşlar. Aracımıza uygulama yapılırken hiçbir şekilde delme, biçme, kesme işlemi yapılmadı. Direkt orijinal soketlerimizle sokete soket uygulama gerçekleştirildi. Aracımızın direksiyon kumandaları, ses, ses açma, ses kapatma, kanal değiştirme ve sesi komple kapatıp açma şeklinde aracımızın tüm fonksiyonları aktif olarak çalışmakta. Aracımızın kesinlikle bir elektronik aksamına zarar verilmemiştir arkadaşlar. Geri vitesimize taktığımızda geri görüş kameramız aktif olarak çalışmakta. Geri görüş kameramızdan çıkardığımızda yine kaldığımız noktadan devam etmekteyiz arkadaşlar. Cihazımızın ana menüsüne geçtiğimizde internetli ve internetsiz şekilde navigasyon kullanabiliyoruz. İnternetsiz navigasyonumuzu da ömür boyu ücretsiz olarak güncelliyoruz arkadaşlar. iGo navigasyon aracımıza takılan G P S yardımıyla konumumuzu buluyor. Buradan üç noktaya basıp yeni nota deyip adres diyoruz arkadaşlar. Buradan tüm Türkiye'nin açık adresine girerek internetsiz olarak navigasyon kullanma şansına sahip oluyoruz arkadaşlar bu noktada. Cihazımızda YouTube, Spotify, Netflix gibi uygulamaları direkt cihaz üzerinden kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yukarıdan durum çubuğunu çektiğimiz takdirde kablosuzdan internetimizi açıyoruz. Telefonumuzun internetini paylaşarak cihazımızı internet bağlantısına kavuşturmuş yap cihazımızı internet bağlantısına kavuşturuyoruz arkadaşlar. Buradan YouTube, Spotify, Netflix gibi uygulamaları direkt cihaz üzerinden kullanabiliyoruz. Netflix'ten oturum hesabımızı açıp istediğimiz diziyi, filmi izleme şansına sahibiz arkadaşlar. YouTube'dan istediğimiz videoyu gayet seri, H D bir şekilde izleme şansına sahip oluyoruz. Buradan YouTube'umuzda da gayet seri, hızlı, pratik bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Kendi YouTube kanalımız olan G N D Garaj sayfamıza girdiğimizde buradan videolardan size biraz göstermek istiyorum.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'da.
Videolarımızda kesinlikle bir duraksama, donma, kasma gibi sorunla karşılaşmazsınız. Gayet hızlı, seri bir şekilde kullanırsınız arkadaşlar. H D, Full H D formatta video izleme şansına sahipsiniz. Artı e, seyir halinde de video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Seyir halinde de istediğiniz videoyu izleme şansına sahipsiniz. Buradan videolarımızı sardırdığımızda videolarımızda hiçbir şekilde donma, kasma yaşanmıyor. Gayet hızlı, seri bir şekilde kullanmış oluyoruz arkadaşlar videolarımızı. Bu noktada da yan taraftan kaydırdığımızda yine videolarımızı gayet seri bir şekilde kullanma şansına sahip oluyoruz. Arkadaşlar bu uygulamada Play Store'dan istediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. Google haritalar ve Yandex gibi navigasyonlarımızı da internetli olarak kullanma şansına sahip oluyoruz arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz.